Selam Ahkam Masası'nın harikalıkta çığır açmış takipçileri ve pek o kadar harika olmayan takipçi olmayanları. Hoş geldiniz. Yaprak Dökümü özel dosyamızı beş buçuktan altıya tamamlamak için toplandık bugün. Cevriye Hanım'ı konuk alıp da dünürünü almamak zaten olmazdı. Böyle bir nezaketsizliğe gönlüm asla razı olamayacağı için Adapazarı'ndan kalkıp İstanbul'a geliyoruz. Adapazarı Ekspresi'nden aldığımız pişmaniyeleri de eşe dosta dağıtıyoruz. Bu videolar vesilesiyle Adapazarı Ekspresi hasretim hep su yüzüne çıkıyor ama bilen bilir güzel trendi. Yani hala güzeldir de ben gençliğimdeki halini biraz özlemiş olabilirim. Neyse, bu naif nostalji tonundan hızla uzaklaşalım lütfen çünkü Hayriye Hanım'ı bu naif duygularla anmak mümkün olmayacak ne yazık ki. Daha önceki videolarda fark etmişsinizdir. Pek gizleyemediğim bir sinirim var bu Tekin ailesine benim. Yani Tekin ailesinin ebeveynleri ve bir kaşık su yan yana denk gelmesin, olacaklardan sorumlu değilim, o kadar sinirliyim. Eşiyle ayrı dünyaların insanı Hayriye Hanım'ı da mecburen anlayacağız bu bölümde. Ama konunun benim için zor olduğunu belirtmek istiyorum. O yüzden de bu mücadelede beni desteklemek isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarla kanalı şenlendirmeyi unutmayın lütfen. Bunlar son derece önemli noktalar sevgili dostlar. Hayriye Hanım'a hak verebileceğimiz yerlere hızlıca bir bakalım. Zor bir çocukluk desen var. Dönem şartları ve Ali Rıza Bey'in mükemmel bir aday olması dolayısıyla görücü usulü sayılabilecek bir evlilik yapmış. Çok fazla çocuğu var. Yani tam bilemiyorum. Yine sıfır çocuklu bir kadın olarak ben yorum yapmayayım diyorum ama beş çocuk doğurmak da kolay bir deneyim olmasa gerek. O kadar çok çocuğu var ki kadının sayı verirken emin olmak için ben her seferinde parmak hesabı yapıp saymak zorunda kalıyorum. Düşünün ki o doğurmuş bir de. Helal olsun Hayriye Hanımcığım. Başlı başına bir iş bu. Çok uzun zamandır Ali Rıza Bey'le yaşamak da üstündeki tüy oluyor zaten. Kusura bakmayın ama Ali Rıza Bey'le yaşamak cidden çok zor. Hayriye Hanım'ın da yanında değilim çoğu zaman ama Ali Rıza Bey gerçekten korkunç bir zorluk seviyesi. Tanrı modunda bilgisayar oyunu gibi bir adam bu bakın. Geçmek imkansız, geçmek inanılmaz zor. Rica ediyorum dürüst olun ve söyleyin. Ali Rıza Beyciğimi kaç gün çekersiniz? Ben açıkçası yaklaşık bir ay sonra evden kovarım. Çok özür diliyorum Kaymakam Bey. Gençlik çok bozdu. Hayriye Hanım'ın sınavı büyük. Bunu kabul edelim lütfen. Şimdi hemen açıklamaya girişeyim ama Hayriye Hanım'la yoldaşmışım, kendisini haklı buluyormuşum gibi bir anlam çıkmasın. Arkadaşlar karakterlerin defolarını konuşuyoruz. Niye ben onların her kararlarında arkalarında duran iki arkadaşından biriymişim gibi davranıyorsunuz? Şu kanalı konuk ettiğim kimseyle arkadaşlık etmem ben. Bir tek belki Matmazel'le. Onun da balkonunda gözüm var. Bir de sanat sepet konuşuruz, güzel olur.
Fakat Hayriye Hanım yine de bambaşka bir seviye. Zira kendisiyle yolda karşılaşmak, ne bileyim markette aynı kasa sırasında olmak fikri bile beni kendi kendine tedirgin ediyor. Sevgili eşiyle de öyle tabii. Hayriye Hanım ve Ali Rıza Bey'in katiyen buluşamadığı ortak noktanın mağduru değil mi bu çocuklar arkadaşlar? Elinizi vicdanınıza koyun, söyleyin. Biz yine bir hayal edelim. Empati şart çünkü burada. Başka türlü nasıl ilerleyeceğiz? Annenizin Hayriye, babanızın Ali Rıza olduğu bir evren biraz olsun sıcak geliyor mu size? Kocaman bir çatışmaya doğmuş bu çocuklar. Sıfır uzlaşı olan bir evliliğin meyvesi bu garibanlar. Nasıl doğru hareket etsinler ki? Şunlardan tutarlı, mantıklı, ahlaklı davranış beklemek naiflik değilse nedir? Bir taraf sıktıkça sıkıyor. Kimi zaman gülünç olabilecek, gerçekçi olmayan bir idealizme tutunmuş, tüm aileyi kısıtlamak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Diğer tarafta kocasının arkasından her gün en az bir iş çevirmeye yemin etmiş gibi. Ablacığım halinden memnun değilsen konuşsanız bir belki çözülür. Gerçi Ali Rıza Bey trip atar, çalışma odasına gider, ne çözülecek, nereye çözülecekse. Dizi zaten komple aile içi iletişimin önemi üzerine bir seminer gibi bu arada. Tabii ki Ali Rıza ve Hayriye'de de bunları göreceğiz. Şimdi Hayriye Hanım'a görgüsüz deyip geçebiliriz, öyle değil mi? Ama demeyeceğiz ve geçmeyeceğiz. Bu kanalımızın belirme amacına aykırı her şeyden önce. Hayriye Hanım görgüsüz olmasına görgüsüz. Gerçekten görmemiş ama. Zaten zor şartlarda büyüdüğünü tahmin ediyoruz elimizdeki verilere dayanarak. E, üzerine de rahat edecek, kaymakam karısı olacak diye hayal kurmuş. Bayağı kapılmış da bu etikete. Rahat yaşarım sanmış ama o da ne? Kaymakam karısı olma hayaline ileri derecede gururlu Ali Rıza Bey şoku. Ali Rıza Bey'i memuriyet açısından da aşırı destekliyorum. Bu konuya geleceğiz ama Hayriye Hanım'ınki de tam hayaller hayatlar olmuş. Bunu kabul edelim. Sıra sıra çocukları da doğum kontrolü bilmeksizin doğurunca kaymakam maaşı giderek erimiş, geçim düzeyi kıt kanaate sabitlenmiş. Ama tabii ki bir aile kurmak, bir devlet kurmaktan farksız ve çocuklar Ali Rıza Bey'in ideallerine uygun yetiştirilmiş. Yani en azından denenmiş. Çocukların da hem kendi aralarındaki ilişkilerde hem de kendi içlerinde hep bu çatışmanın izleri var zaten. Bir yandan gururlu olmak istiyorlar, bir yandan kolayca zengin. İkisini bir arada yapma yolları ile ilgili de en ufak bir fikirleri yok. Burada Fikret'i konunun dışında tutuyorum yalnız. O tamamen babasının kızı çünkü. Hayriye Hanım'ın zor doğumu sebebiyle de ailenin anne rolünü üstlenmesi bu işe tuz biber olmuş. Biraz da yetki alanını bulunca babasının minyatürü olarak hayatını sürdürmüş gitmiş. Ayşe'nin henüz neyden ne kadar etkilendiğini bilmediğimiz için onu şimdilik ayıracağım. Ama ortada kalanlar, yani Şevket, Leyla ve Necla, Hayriye'nin ve Ali Rıza'nın daimi çatışmasının kanlı canlı birer kanıtı olarak hayatlarını sürdürdüler.
Leyla'ya, Necla'ya ya da Şevket'e kızabilirsiniz. Ama lütfen bunları unutmadan kızalım. Çocuklarımız biraz da yansımamız, öyle değil mi? Hayriye Hanım'ın anneliğinin çok rahatsız edici kısmı var bu arada benim açımdan. Kazık kadar çocukları ortalıklarda dövmesi de tabii ki bu listenin en başında duruyor. Bu gerçekten ne kadar sınır bilmez olduğunun bir kanıtı gibi bence. Ne olmuş olursa olsun biraz haddini bil be kadın. Yetişkin bunlar, olur mu yani öyle? İnsanlık onuruna aykırı bir kere. Kusura bakmayın. Hayriye Hanım'ın dayaklarını içeren editlere ben de gülüyorum. Elimde değil çünkü maalesef komik. Ama yine de hoş mu ya? Sınır çok önemli sınır. İlla çocuk bilmeyecek sınırı, ebeveyn de bilecek. Kimse kusura bakmasın. Hayriye Hanım'da sınır mınır yok. Kadının her hareketi sınır ihlali. Çocukların kişilik defolarına kızalım tabii. Ama bu kişiliği inşa edememelerinin en önemli sebebini göz ardı mı edelim? Para göz maddiyat düşkünü tarafı tabii ki rahatsız ediyor beni de. Ali Rıza'nın sürünmeyi göze alan tavrı da rahatsız ediyor ama. Asıl sorun iki uç örneğin aynı çatı altında bulunması değil mi zaten? Hayriye Hanım'ın koşullarını kabul ediyorum. Hayal ettiği şeyler gerçek olamamış, beklentileri karşılanamamış. Kaymakam hanımı olmanın prestijini yaşamış da maddi beklentileri hep askıda kalmış. Hak veriyorum bazen. Hayal ettiği hayatı yaşamaktan çok uzak oluşuna üzülüyorum da. Ama anne olarak sorumluluklarında sınıfta kaldığı da bir gerçek. Burada sakın yanlış anlaşılmasın yalnız. Hayriye Hanım yüzünden böyle oldu demiyorum. Ali Rıza Bey'le ortak sorumluluklarını yerine getirememeleri bu sonu hazırladı. Gizleyip saklayan bir taraf, aşırı tepki veren diğer taraf. Sonuçta ortada. Leyla'ya kıyamıyorum diye kızanlar oldu. Necla'dan hoşlanmadığım taraflara katılanlar da var. Çocukların suçlarını konuşalım tabii. Konuşalım da bu çocuklar ağaçta yetişmediği için Hayriye Hanım'a da küçük bir parantez açalım istedim. Kendisiyle ilgili daha uzun konuşmak elbette mümkün. Kadının sağı solu malzeme, maşallahı var. Ama şimdilik beş buçuktan altıya tamamladığımız yaprak dökümü özel dosyamızın bu sayfasını kapatacağım. Zira görüyorum ki uzun videolara pek düşkün değilsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar çocuğunuz varsa Hayriye Hanım'ın yaptıklarının tam tersini yapın. Mutlaka daha iyi bir sonuç verecektir. Çocuklarınıza birey olarak saygı duymayı becerin. İstanbul'un sizi yutmadığını da unutmayın. İstanbul sizi yutup ne yapsın ayol? Sizin yutulasınız vardır. Öyle olmuş. Ahkâm Masası sundu.